Merhaba, vlog deniyorum. Şu anda İstiklal Caddesi'nin girişindeyim. Arkamda Taksim var. Önümde İstiklal Caddesi uzanıyor ve saat gecenin sıfır sıfır kırk beşi. Evet. İstiklal Caddesi'ne ne zaman gelsem mutlaka bir tanıdık denk gelirdi. Bu sefer az önce yukarıdan geldim. İleride kaldığım bir otel var. Orada kalıyorum. Orada hiç tanıdık gelmedi. Gündüz de denk gelmedi. Gündüz de geçtim. Otel aradım burada, uygun bir otelde kalayım mı diye. Gündüz röportajlar yaptım. İki tane röportaj yaptım. Bir Eminönü'nde, bir de Üsküdar'da. Muhtemelen bu videoyu izlediğiniz dönemde belki de izlediniz ya da izleyeceksiniz, bilemiyorum. Sen Ne Dersin kanalında, ama bu videoyu Sokaktaki Adam kanalında yayınlayacağım. Vlog, evet evet vlog. İstiklal Caddesi'ni anlatmaya çalışacağım. Şöyle size İstiklal Caddesi'ni göstereyim. Kendimden kamerayı çevireyim. Evet, işte İstiklal Caddesi gecenin yarısı hala kıpır kıpır. Şurayı göstermek istiyorum burada. Yaklaşık on sene önceydi zannedem. on hatta on beş sene önceydi. Bu arada kuyruk olurdu. Ne kuyruğu biliyor musunuz? Islak hamburger kuyruğu. Baktım ıslak hamburger falan kalmamış. Evet kalmamış. Var mı yoksa? Var var, evet varmış hala. Islak hamburger ama kuyruk olurdu. Ve döner hala devam ediyor. Tavuk döner ve Bursa'nın meşhur, dünyaca meşhur döneri. Döneri. Şöyle biraz İstiklal Caddesi'nden devam edelim. Mısırcılar ve temizlik yapıyorlar. Taksim orada. Aklıma hemen gezi olayları geldi. Gezi olaylarında burası inanılmazdı. İnanılmazdı. Şöyle tramvay yolunu ortaya alayım şöyle. Yürüyeyim. Temizlikçiler temizlik yapıyor. İstiklal Caddesi. Gece saat on iki buçuk hala kıpır kıpır, hala fıkır fıkır. Ve daha sonradan yapılan Taksim Camii, değil mi? Tam adı nedir bilmiyorum açıkçası. Bilen varsa yazar. Yazarlar. Hemen sağ tarafımda Fransız Kültür Merkezi var. Birkaç kez gelmiştim. Kısa film etkinliği vardı burada. Sağ tarafımda görüyorsunuz polis aracı. İnanılmaz bir atmosfer arkadaşlar. Yani inanılmaz dediğim şu. İstiklal Caddesi yirmi dört saat yaşıyor. Gerçi İstanbul öyle de İstiklal Caddesi'nin bir farklılığı daha var. Gördüğünüz gibi o farklılığı da yirmi dört saat yaşıyor olması. İnsanlar, insanlar. Bakalım video kaydı sırasında bir tanıdık denk gelecek mi? Dediğim gibi daha önce Ne zaman geçsem buradan mutlaka bir tanıdık denk gelirdi İstiklal Caddesi'nde. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılları arasında Sine beşte çalışırken hafta sonları geç vakitlere kadar gelir burada volta atardık. O zaman da çok kalabalık olurdu. Hele doksan dokuzdan iki bine girdiğimiz yıl burası inanılmaz kalabalıktı. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Çok iyi anımsıyorum ve maalesef o dönemde de taciz olaylarına rastlıyorduk. Sapıklar kadınlara, kızlara taciz ediyorlardı. Yalnız şurada şöyle bir anım var. Şurayı göstereyim şöyle. Zannedersem iki bin ondu. Uzun metraj sinema filmimi çekeceğim dönemde şurada bir yerde, şurada bir yerde Suriyeli de, dilenci görmüştüm arkadaşlar. Bakın iki bin ondan söz ediyorum. Nasıl girdiniz, nasıl geldiniz de Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde dilencilik yapacak duruma varabildiniz? Evet, varabildiniz. Merak ediyordum. Daha sonra zaten olanları biliyorsunuz. iki bin ondan sonra sapır sapır geldiler, sapır sapır geldiler. Ve herhalde belki giden gidecektir ama birçoğu da gitmeyecektir. İşte İstiklal Caddesi, her türlü insanı görmek mümkün. Gündüz zaten burada birçok turist vardı, hala da var. Görüyorsunuz Türkler, Afrikalılar, Avrupalılar, Amerikalılar ve geceden kalan, günden kalan çöpler, atıklar. Ve döviz büroları hala açık görüyorsunuz. Gece saat bire ilerliyor, bire varıyor, bire erecek. Ama döviz büroları açık. Döviz büroları açık şöyle. Ve dilenciler de tabii. İstiklal Caddesi'nin. Ne diyorsun? Ne mekanı?
Şey içer misin?
Yok içmem, sağ ol, teşekkür ederim. Yayın yapıyorum şu anda.
Vallahi canlı yayında.
Tabii. Canlı, evet. Seni Zeki Müren de görecek.
Kardeşime bir çay yemin çay, çay ikram edeyim kardeşim.
Teşekkür ederim, sağ ol, afiyet olsun, sağ ol. Sağ ol. İşte bunlar aslında müşteri tavlıyorlar böyle. Çay ikram edeyim ayağına. İçeri çekiyorlar, ondan sonra kazıklayıp duruyorlar. Beni yabancı zannetti önce. Oluyor bazen öyle. Ama yalan da değil. Kendi ülkemizde yabancı olduk. Kendi vatanımızda, kendi öz yurdumuzda parya olduk. Maalesef. Kendi öz vatanımızda, kendi öz yurdumuzda parya. Mısırcılar ve mağazalar açık. Açık mağazalar. Şöyle devam edelim. İstiklal Caddesi'ni size göstermeye devam edeyim. Bu içeriğim, bu videom Sokaktaki Adam kanalımda gösterilecek. Anımsatıyorum bunu. Böyle enteresan karakterler de, tipler de görmek mümkün. Görmek mümkün. Mado açık. Mado sabıkalı bir yer zaten. Tavsiye etmiyorum. Gezi olayları sırasında onların sabıkası var.
Esmer. Acıktım mı ya? Bunları görünce acıktım ha gece gece. Bir an acıktığımı hissettim şöyle. Devam edelim İstiklal Caddesi'ne. Baktım bir an tramvay mı geliyor gece gece dedim ama yok, tramvay falan paydos etmiş. Yürüyoruz İstiklal Caddesi'ne, devam ediyoruz. Tünele kadar gideceğim. Bakalım nelerle karşılaşacağız bizi. Neler bekliyor tünelde. Lokanta. Arapça yazmışlar. Demek ki Arap turistler yoğunlukta. İşte turist, turistler bunlar. Turist grubu. Şurayı hızlıca geçeyim de telif yemesin bu müzikten dolayı. Çok telif yiyor çünkü videolar. Geçen Zafer Bayramı'nda yaptığım canlı yayının videosu bizim istememiz dışında ortamda çalan müzik nedeniyle telif yedi ve sanki çok büyük para kazanıyormuşuz gibi kazandığımız paranın, kazanamadığımız paranın ya da demek lazım, bir kısmı teliften dolayı o ortamda çalan müziğin sahiplerine gitti. Yani anlıyorsunuz değil mi? Ortamda, yolda geçerken ya da orada burada çalan müziklerden bile telif yiyebiliyoruz. Tabii onların da hakkı teliften para kazanmaları. Çünkü emek harcamışlar. Ama işte bizim kabahatimiz ne? Dışarıda bir yerde çalıyorsa müzik. İşte görüyorsunuz tarihi bin dokuz yüz otuz beşten bu yana Saray Muhallebicisi. Çok gelmişliğim gitmişliğim var buralarda. Evet işte görüyorsunuz İstiklal Caddesi. Kıpır kıpır, fıkır fıkır ve Nike mağazası açık arkadaşlar. Nike. Beleşe reklamını yapalım Nike'ın. Gece saat bire geliyor ve açık. Enteresan değil mi? Açık. Açık. Mısırcı ve kestaneci çok var ya. Genelde kestaneciler kışın ortaya çıkardı ama Eylül ayının ilk günlerinde de enteresan, Nike kapalı ama mavi, Nike açık, mavi blue jean kapalı. Burası yeni açılmış. Hafız Mustafa. bin sekiz yüz altmış dört yoktu burasının. Enteresan fesli mesli arkadaşlar var. Şöyle biraz içerisine bir bakalım buradan. Hafız Hakkızade. Fesli otantik bir atmosfer oluşturmuşlar. Güzel, enteresan. Enteresan, evet. <clears throat> Ha işte A D L de açık ve DeFacto açık. Gecenin saat birinde DeFacto açık. In Street kapatmak üzere herhalde, mağazayı kapatacaklar. Kepenk indirmiş. Dönerciler. Dönerciler, dönerciler.
İstanbul, İstanbul ve İstiklal Caddesi. Dikkatimi çeken bir şey daha, İranlar vardı. Gündüz dolaşırken çok sayıda İranlı turist vardı. İran'dan gelen Farsça konuşuyorlardı ve kıyafetlerini görmeniz lazımdı arkadaşlar. Muhtemelen az önce yanımdan geçenler de kılık kıyafetlerinden, tiplerinden anlayabiliyorsunuz. Bak turist turist avcısı burada. Turist avcısı turistleri toplamaya çalışıyor. Bak iki tane iki tane turist kız ve arkalarında ordu gibi sapık Türk gençleri. Evet, sapık Türk gençleri görüyorsunuz, takılmışlar yanlarında. Evet, şurada müzik var. Şu müziği de telif yemeden şuradan hızlıca geçelim. Müzik çalıyor. Yavaş yavaş Galatasaray Lisesi'nin oraya doğru yaklaşıyoruz. Gratis de açık. Şöyle. Kadınların vazgeçemediği mekanlardan gratis. Nöbetçi. Pasaj, Örs Turistik İş Merkezi açık. Ha, burada da müzik çalıyor. Hızlı gidelim buradan. Buradan hızlı kaçalım. Telif yemeden. Umarım telif yemeyiz. Şu. Çiçek Pera. Çiçek pasajı buradaydı değil mi? Tarihi çiçek pasajı şurada bir yerdeydi. Evet. Ve Galatasaray Lisesi tarihi. Sultani Mektebi. Mektebi Sultaniye. Yanlış söyledim, evet. Mektebi Sultaniye miydi? Öyle miydi değil mi? Yanlış söylemiyorum. Galatasaray Lisesi tarihi. Şurası Galatasaray Lisesi arkadaşlar. Şöyle. Ve Galatasaray Lisesi önü deyince cumartesi anneleri aklıma geliyor. Artık pes ettiler. Cumartesi annelerine vakti zamanında en büyük desteği Erdoğan veriyordu. Fakat kendisi başa gelince onların çanına o tıkayan da yine Erdoğan oldu. Galatasaray Lisesi tarihi.
Ve burada sürekli şuradaki anıt var. Sürekli güvenlik var, polis var burada. Aslında hiç hoş olmayan görüntüler ama şöyle Galatasaray Lisesi görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim size. Biraz zoom yapabileceğim mi? Evet. Şöyle. Galatasaray Lisesi. Işık yeterli değil. Hmm. İşte İranlı bunlar. Farsça konuşuyorlar. Bu önde gidenler İranlı. Farsça konuşuyorlar. Çok İranlı var. Çok. Gündüz de çok gördüm. İşte İran'da böyle dolaşamıyorlar. Belki de İran'dan gelmiyor olabilirler. Bilemiyorum. Belki de Avrupa'daki İranlılar olabilir. Ama Farsça konuşuyorlar. Camlar da açık. Bak kadınlar direkt <laughs> direkt çekim merkezi. İşte bu arkadaşları da şöyle C H P, C H P, C H P. Sabah burada bir de panzer gördüm ben bir tane. Siyah buraya gidiyordu. Herhalde C H P ile ilgili bu İstanbul İl Kongresi'nin iptal edilmesiyle ilgili belki bir eylem falan olabilir mi diye ama evet, bir de o durum var değil mi? C H P'de çember daralıyor. C H P'nin çemberi daralıyor. Burası biraz daha sakin. Tünele doğru giderken biraz daha sakin. Sessizlik diyeceğim ama sessizlik de yok tabii. Tramvay yolunda yürümeye devam ediyorum. Görüyorsunuz burada gün içerisinde tramvay yürüyor, devam ediyor, gidiyor. Ve tıpkı Bursa'daki tramvayda olduğu gibi hemen arkasında, tramvayın arkasında çocuklar, fırlamalar yapışıyorlar. Buraları biraz daha sakin olmuş. Biraz daha sakin.
Üç tane da gördüm bugün.
Müzik var burada. Umarım telif yemeyiz. Ama galiba canlı müzik bu ya. Canlı müzik olduğu için sorun olmaz. Canlı müzik mi var? Galiba. Neyse artık yapacak bir şey yok. Telif yersek de yiyelim artık, ne yapalım. Ve Oda Kule. Burası İstiklal Caddesi'nin enteresan yapılarından biri. İstanbul Chamber of Industry. Oda Kule, İstanbul Sanayi Odası. Ve bir klarnet çalan engelli bir kardeşimiz. Gerçek engelli olabilir mi diye sormadan edemedim. Herhalde engellidir. Ya da bir tekerlekli sandalye bulup engelli numarası da yapıyor mu diye ister istemez. Çünkü çok rastlıyoruz bu tür sahtekarlıklara. Dikkat çekmek için mağdur ve mazlum rolü oynayarak insanların duygularına seslenen, duygularıyla oynayan çok sayıda bir genç fotoğrafçı, street fotoğrafçı, sokak fotoğrafçısı mı acaba? Var ya, muhtemelen YouTube'da orada burada görmüşsünüzdür. Sokak fotoğrafları çekiyorlar kadınların, kızların. Kısa kısa videolar paylaşıyorlar. Acaba onlardan biri mi dedim ben de. Yavaş yavaş tünele doğru yaklaşıyoruz. Tabii tünele doğru gidince insan sayısı da azalmaya başladı. İstiklâl Caddesi. Enteresan. Enteresan. İstiklâl Caddesi. Yeşilçam sokağı vardı buralarda. Geçtik herhalde. Üstte bir yerde kaldı Yeşilçam. Bir zamanların Yeşilçam sinemasının merkezi olan. Orayı da gösterebilirdim ama arka taraflarda kaldı o. Önemli değil. Zaten Yeşilçam diye bir şey de kalmadı. Adı kaldı. Adı kaldı, Yadigar. İşte şu nedir? Panzer mi? Ne oluyor bu? Gün boyu burada gündüz dolanıyordu. Bir aşağı bir yukarı dolanıyordu bu panzer. Sol tarafta görüyorsunuz. Panzer.
Şurada yemek kulübü vardı. Sağ tarafta. Şuradaydı galiba, evet. İstanbul'da çalıştığım dönemde buraya çok sık gelirdik böyle. Çok ucuz ve kaliteli yemekleri vardı. Ve maalesef yok, burası değildi galiba. Burası mıydı yemek kulübü? Yemek kulübü. Bakayım, yoksa şurası mıydı? Evet evet orasıydı. Şurada bir yerde de Breşka vardı. Neresi burası? Rusya Federasyonu'nun konsolosluğu burası. He, o panzer acaba Rusya Federasyonu'nun için mi? Rusya Federasyonu'nun koru-, Rusya konsolosluğunu korumak için mi? Evet evet yemek kulübü burasıydı, evet. Markis Pastanesi burası da tarihiydi ve yemek kulübüydü burası. Sonra kapandı. Çok ucuz, çok kaliteli yemekleri vardı. Buraya gelir yemek yerdim ben İstanbul'da çalıştığım yıllarda. Çalıştım. Bekçiler sağda solda bekçiler var. Ve ileride hemen karşımızda İsveç konsolosluğu var. iki bin üçte İsveç'e gitmek için buradan vize almıştım ben o zaman. Sokak şarkıcıları Kürtçe şarkı söylüyorlar. İşte burası da İsveç konsolosluğu. Tünele kadar geleceğimi söylemiştim. Tünelde videoyu bitireceğim ve işte sokaktan çöp toplayan, çöp karıştıran insanlar.
Reis gör gör çek bunları.
Çekiyorum.
Biz de çekiyoruz.
Tamam.
Çek burayı.
Nereye çekiyorsunuz? Tamam, benim de YouTube. Çek çek diyor. Kendisi de çekiyor. İşte şöyle biraz yakın şöyle. Üf, rencide etmeyeyim diyeceğim ama işte Türkiye'nin diğer yüzü belki de. Belki de Türkiye'nin öteki yüzü. Tünele kadar gidelim bakalım oradan. Şurada metro var.
Ne dersin, ne demezsin?
Şişhane metrosuydu değil mi burası? Buradan Galata Kulesi'ne gidiliyor. Şöyle Galata Kulesi'nin tabelası var. Şuradan göstereyim bakayım şöyle. Galata Kulesi. Buradan Galata Kulesi'ne gidiliyor. Ama şuradan da gidiliyor Galata Kulesi'ne. Şuradan da gidiliyor.
Cremerio Milano. Milano dondurması. Hemen karşı tarafta da tünel var arkadaşlar. Buradan yarın da muhtemelen Karaköy'e gitmek için buradan tünele atlıyorsunuz. Finike var. Tarihi. İstanbul'un yine tarihi yerlerinden biri. Finike. Böyle. Şöyle. Şuradan şöyle döneyim. Döneyim bakayım şöyle. Evet, işte İstiklal Caddesi'nde bir tur attık. Kaç dakika olmuş? yirmi iki dakika olmuş. yirmi iki dakika sürmüş. Taksim'den tünele kadar olan
Vallahi kapatmışlar bak.
tünele kadar olan yolu arşınladım. Gündüz de bir iki defa arşınlamıştım zaten. Röportajlar bittikten sonra buralarda kalacak otel aradım uygun fiyatlarda. Yani çok uygun olmasa bile fiyatta bir otel buldum yani. Fena değil. Onunla ilgili de canlı yayında bir gün sen ne dersin belki de sokaktaki adamda. Onunla ilgili de otelde yaşadım çünkü enteresan bir diyalog oldu otel sahipleriyle. Onu da daha sonra belki canlı yayında anlatırım. Ya da siz bu videoyu izlediğinizde canlı yayında katıldıysa, katıldıysanız canlı yayınıma izlemişsinizdir. Şöyle şurayı göstereyim ben size. Yalnız o çöpleri bilerek koymuş gibi geldi bana. O çöpleri bilerek koymuş gibi geldi. Çünkü Bursa'da da zaman zaman görüyorum onu. Bir ara yapıyorlardı. Özellikle Suriyeliler, Suriyeli çocuklar yapıyordu. Bilerek ekmek kırıntılarını yere döküp oradan yiyerek duygu sömürüsü yapıyorlardı. Öyle bir şey olabilir. Öyle bir şey olabilir. Kürt arkadaşlar çalmaya devam ediyorlar. İstiklâl Caddesi gecenin saat kaç olmuş bakıyorum. Gecenin saat bir, tam göremiyorum. bir sıfır dokuz. bir sıfır dokuz. sıfır sıfır kırk beşte kayda girmiştim. İşte gece gece İstiklal Caddesi'nde durum bu. Yani sabredip buraya kadar izlediyseniz e, teşekkür edeyim ya. Değil mi? Dilime yapışmaz. Sizin de elinize yapışmaz videoyu beğenmek. Paylaşmaya gerek yok. Bu videoyu niye paylaşası, paylaşasınız ki? Ama beğenebilirsiniz. Çünkü beğenmek beleşe. Daha fazlasını yapmak istiyorsanız ne diyorum canlı yayınlarda? Paşa gönlünüz, prenses gönlünüz bilir. Çünkü bizim en büyük finansörümüz, sponsorumuz sizlersiniz. Sen Ne Dersin kanalına eğer abone olmadıysanız bu videoyu görüp olabilirsiniz. Abone olmak da beleşe. Bu kanala, sokaktaki adama da dilerseniz abone olabilirsiniz. Unutmayın, her canlı yayında anımsattığım bir Sözü bir kez daha anımsatıyorum, bir kez daha söylüyorum, mırıldanıyorum. İnsan olmak çok önemli ama insan olabilmenin tek bir kuralı var. Unutmayın, vicdanlı olabilmek. Kendinize dikkat edin.